Tamam Cengiz Timuçin. Güldük, eğlendik, bitti. Mevzular ciddi. Sen beni tanımazsın. Ben seni tanıyorum. Bak neler neler yapmışsın. Kese temizlikçiydin değil mi? Sen de oku.
Vay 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 beni vay vay. Neler yapmışsın kese. Bu kadar adam ben mi öldürdüm? Seri katil. Paparazzi. Müptela.
Vallahi ben de şaşırdım. Ama hapiste işler kötü. Belli ki düşmanın çok olacak.
Ben neler yapmışım böyle? Uluslararası uyuşturucu ticaretinde köprü. Başka? Cinayet, adam kaçırma, organize. Bu ne böyle ya?
Bunlar Berkes'in söyledikleri. O kendi yaptıklarını kabul etti. Bunlar da size kalanlar.
Baba?
Kızım, konuşmamız lazım.
Tamam konuşuruz da baba benim çıkmam lazım gerçekten.
Türkan, yanlış işler yapıyorsun kızım. Pamir bana her şeyi anlattı. Kızım sen kaç kilosun Allah aşkına? Murat Boztepe'li'nin karşısında durabilir misin sen?
Baba ben o insanları gidip almasaydım öleceklerdi. Ne diyorsun sen ya? Gelip aferin kızım diyeceğine karşıma dikilmiş yapma diyorsun.
Anlamıyorsun kızım, bilmiyorsun. Bu iş seni de beni de aşar. Bu insanlar istediklerini elde edinceye kadar yok ederler, yakarlar, yıkarlar. Sen Murat Boztepe'li'nin karşısında kazanabileceğini mi zannediyorsun?
Kazanmak ne baba? Kazanmayı isteyen kim? Ben doğru olanı yapıyorum.
Benim doğrum sizsiniz. Ben sizi korumak için yaşıyorum.
Koruma. Ben kendimi korurum. Bir kere de bizim için değil kendin için bir şey yap. Eğer bir gün benimle doğru olanı yapmak arasında kalırsan hiç düşünme, doğru olanı yap.
Sen ne yapmak istiyorsun? Ben senin pis işlerinden kaçmaya çalıştıkça sen neden benim karşıma çıkıyorsun? O adamlar ne? Neden benim kapımın önündeler?
Kapısının önüymüş. Sen hangi rüyanın neresindesin Esra? Ellerin havada lay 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 lay. Gök kuşağını yakala, boynuna dola.
O adamları oradan çekeceksin. Bir rahat ver, bir huzur ver ya. Bundan sonra ben istediğim hayatı yaşayacağım.
Yok öyle bir şey kızım, yok öyle bir şey. Maalesef yanılıyorsun. Yakında fark edeceksin.
Ben her şeyin farkındayım Murat Boztepe'li. O adamları oradan çekeceksin.
Ben beklerim. Ben beklerim. Gönlünün olmasını beklerim. Sinirinin geçmesini beklerim. Ben beklerim ama beklerken de düşünürüm. Önlem alırım. Biz Boztepelileriz. Hiçbir Boztepeli'yi yalnız bırakmam. O adamlar seni orada kollayacak. Sonra da sen evine döneceksin.
Şu hareketlerim var ya, beni sana yakınlaştırmıyor. Bana sakın bir daha kızım deme.
Heh, gelmişler, aşağıdalarmış. Hadi hazırlanın da gidelim.
Bizi ne işlere soktun? Başımız beladan kurtulmuyor. Karakolda bari uğraştırmasalar.
Aa, şehit mi amca? Yani bizim Türkan hemşirenin eli hafiftir yani. Hadi.
Neyse, olan oldu. Bizim oğlan da yerinde rahat yatar artık.
Abi, bu Berkes yakışıklı. Berkes temiz. Suyu da boldur bu herifin. Sıcak suya duşakabin. Oh! Bir de bizim halimize bak abi. Bunlar bütün ihaleyi bizim üzerimize yıkacaklar abi.
Yok oğlum yok. Yırtacağız. Daha dün bir bugün iki. Hangi işinde varız ki ha? Zorluyorlar ki ötelim dökülelim. Bu işler böyle oğlum.
Abi bu iş büyük. Ceza kesin demişlerdir. Bizi yakacak bunlar.
Ağlama Kese, ağlama. Sen konuşma, hiçbir şey olmayacak.
Keşke benimle alakası olsa. Büyük diyorum bu iş. Daha büyük bir iş bu.